Merhabalar herkese. WEKA eğitim serisine devam ediyoruz. WEKA eğitim serisinde genel bir giriş yaptıktan sonra sınıflandırma algoritmaları üzerine konuşmuştuk. Zero R ve One R ile alakalı bir eğitim videosu hazırlamıştım. Hemen sonrasında da K en yakın komşuluklar veya onun Weka'daki adıyla IBK algoritması ile alakalı bir içerik hazırlamıştım. Şimdi ise yine sınıflandırma modeline devam ediyoruz. Sınıflandırma modeli içerisinde decision tree'ler, yani karar ağaçları nasıl oluşturulur? Bunlar üzerine konuşacağız. Bunun yanında da karar ağaçları oluştururken sıklıkla kullanılan information gain, bilgi kazanımı olarak belki çevirdik. Entropy gibi bir takım parametreler yardımıyla bu ağaçları oluşturuyoruz. Bunlar hakkında da detaylı bir içerik paylaşmayı planlıyorum. Öncelikle yine klasik olduğu üzere Weather Nominal veri setini açtım. Kısa hatırlatmayla hemen 4 girdiden bir çıktıdan ve oynayıp oynamama kararının verildiği bir sınıflandırma modelinin yapılabileceği bir veri seti. Toplamda 14 tane kayıttan oluşuyor. Classify kısmına gelip buradan eğer grupları hatırlıyorsunuz muhtemelen önceki videolardan. Burada Trees grubuna gelip J48 algoritmasını seçiyorum. Hemen J48 algoritması ile alakalı ilk videoda kabaca bilgilendirme yapmıştım. Tekrardan söyleyeyim. C4.5 ve C5 ailesi diyelim. Bu algoritmalarla aynı mantıkta çalışan C4.5'in de direkt olarak Weka'daki karşılığı J48 algoritmasıdır. Bu algoritma şöyle bir yolla işler. Bir karar ağacı ortaya koyar sınıflandırma modeliyle birlikte elbette. Bu karar ağacı modeli de mümkün olduğunca küçük bir ağaç olmaya çalışılır. Daha anlaşılır ve daha işlevsel bir ağaç olması için ağacın boyunun küçük olmasında fayda var. Böyle olunca da ağacı oluşturmaya başlamak için hangi attribute'un, hangi değişkenin öncelikle alınacağının belirlenmesi için de daha önce bahsettiğim işte Information Gain ve Entropy gibi parametreler kullanılıyor. Biz yine burayı Cross Validation False olarak seçebiliriz. Ve yine hatırlatayım, bu eğer ilk defa bu videoları izliyorsanız buradaki menülerle alakalı ilk videodaki bilgilendirmeyi mutlaka izlemenize fayda var. Başlattığım zaman Daha sonra tekrardan bu model üzerine ve kurduğumuz modelin yapısı üzerine konuşuruz. Ancak hemen şuradan görebiliyoruz. %50'lik bir başarı yaptı. Yani 7 tane sınıfı doğru sınıflamış oldu. Burada evet kararının verilmesi gereken 9 durumun 5'inde evet kararı verdi. Evetler için 5 bölü 9'luk bir başarısı var. Hayırlar için de normalde 5 tane olması gereken 2 tanesinde doğru karar verdi diyebiliriz. Biz hemen konunun özüne gelelim. Yani şuradan ağacı oluşturalım. Visualize Tree dediğimiz zaman evet, ağaç karşımıza çıktı. Şimdi burada hemen kendimize şu soruyu sormalıyız. Yani neden biz Outlook ile başladı? Yani bu model kurulmaya neden dışarının görünümüyle başladı? Önce dışarının görünümünü bir derinlik, yani ilk derinlik dışarının görünümünde, ilk ayrım dışarının görünümünde başlıyor. Sonra bunun güneşli olmasına göre nem durumuna bakılıyor. Eğer kapalıysa, overcast'se direkt oynama kararı veriliyor ve yağmurluysa bu sefer de rüzgarın durumuna bakılarak karar veriliyor. Sonuç olarak en alt kademede evet veya hayır, yani oynama veya oynamama kararı veriliyordu. Hatırlarsanız bizim çıktı değişkenimiz play. Evet, neden bununla başlıyoruz? İşte buradaki genel mantık bu ağacın mümkün olduğu kadar küçük tutulması. Çünkü daha işlevsel, daha bakıldığı zaman modelin nasıl olduğunun anlaşılması gereken bir yapı ve o yapıyı da mümkün olduğu kadar düzgün tutmaya çalıştığımız için daha küçük bir ağaç daha yerinde olacaktır. Ama bu da tabii ki hangi değişkenin önce dallandırılacağıyla alakalıdır. Neden burada Outlook çıktığını şimdi üzerine konuşalım. Öncelikle veri setini gözden geçirelim. Veri seti dışarının görünümünde 3 tane değere, temperature'da da hava sıcaklığında da 3 değere, yine nemde 3 değere, rüzgar durumunda 2 değere ve oynayıp oynamama kararında da 2 değere sahip olan bir veri seti. Biz burada işte öncelikle şuraya gelelim. Burada işte bir bit hesabı yapıyoruz. Bu bitler information gain'den geliyor. Yani buradaki değerler information gain değerleri diyebiliriz. Bizim bunları elde etmemiz gerekiyor. Yani herhangi bir değişkenin eğer information gain değeri diyelim buna. Yani şuradaki bu değeri ne kadar büyükse o kadar dallandırma konusunda etkindir gibi bir şey diyebiliriz. Yani biz şu 4 tane değişkene baktığımız zaman hatırlarsanız 4 girdimiz vardı. Temperature, humidity, windy ve outlook. Diğerlerine göre, diğerlerinin information gain değerine göre outlook değeri daha büyük. O zaman biz ilk dallandırmaya buradan başlamalıyız. Outlook'la başlamalıyız kararını veriyoruz. Yani ilk derinliği, ilk dallandırma kararını bu nedenle buradan alıyoruz ve diğerlerini iptal ediyoruz. Sonra Bunun alt kısmına gelerek mesela Sunny için tekrardan bir Information Gain hesabı yapıp bu şekilde onları karşılaştırarak da işte Sunny'den nasıl dallanmalı, Overcast'ten nasıl dallanmalı şeklinde ağacı oluşturmaya devam ediyor algoritma. İşte bizim burada şu değeri nasıl elde edeceğimiz soru işareti. Bu değeri elde ettikten sonra da aşağı doğru ağacın oluşumuna devam edeceğiz. Şimdi buradaki Ian Witten, Weka'nın oluşturulduğu Waikato Üniversitesi'ndeki bu araştırma grubunun başındaki kişi. Aynı zamanda YouTube'da eğitim videoları var. Kendi internet sitelerinde eğitim videoları var. Zaman zaman da geçmişte açıyorlardı. Belli dönemlerde kurslar açılarak, online kurslar açılarak WEKA eğitiminde ve genelinde veri madenciliği eğitimini veriyorlar. Bu görselde onların video içeriğinden aldığım bir görseldi. Ancak şu değerlerin nasıl bulunduğunu çok detaylı anlatmamışlardı. Ben de bu şekilde bir anlatım olsun diye buradaki bu değerin bulunmasıyla alakalı bu videoyu çekmeye karar verdim. Bizim bulmamız gereken arkadaşlar 3 tane değer var. Yani üzerine konuşacağımız 3 tane değer var. Bunlardan birincisi Information Gain. İşte bu bit değerleri, şuradaki bit değerleri. Diğeri Shannon entropi dediğimiz bir değer. Diğeri de yine entropi değeri diyebileceğimiz bir değer. Biraz beklenen değere benziyor bu. Olasılık bilenleriniz belki hemen benzeşim kuracaklardır. Olasılık değerleriyle bu Shannon entropi değerlerinin çarpımlarını ve onların tamamını toplamasıyla oluşan bir değer oluşuyor. Bu iki değeri, yani Shannon entropiyi SEX olarak tanımladım ve entropiyi de bu EXY olarak Y'ye göre X'i ortaya koyacağımız için bu şekilde. Bunların ikisinin farkından da Information Gain'i elde ediyoruz. Bu üç tane kavramı tanıyacağız. Information Gain şimdilik dursun cebimizde çünkü bu 2 ve 3'ün farklarından oluşacak. Önce Shannon entropinin ne olduğunu konuşalım. Bu arada hemen şurada da bu da yine bu Ian Witten'ın eğitim videolarından aldığım bir görsel. Kendilerinin WEKA eğitim sayfalarından bu içeriklere ulaşabilirsiniz. Şöyle ki bu entropi değeri işte Claude Shannon isimli bir Amerikalı matematikçinin bulduğu bir değer. Information teorisinde sıklıkla enformasyon teorisinde kullanılan bir değer. Olasılıklarla o olasılıkların çarpımlarından oluşuyor. Yani bir işte şu yapının entropisini birinci olasılık çarpı olasılığın logaritması, ikinci olasılık çarpı olasılığın logaritması şeklinde ulaşıyoruz. Bunların farkları yani eksi P1 log P1, eksi P2 log P2 şeklinde gidiyor. Ve devamında da entropi ise işte biraz demiştim ya beklenen değere benziyor. O bulduğumuz herhangi bir değer için bulduğumuz o entropi değeri ile o entropinin olasılığının çarpımlarının toplamlarından oluşan bir değer. En sonunda da bu Shannon entropi değerinden de bu entropi değerini çıkarttığımız zaman da information gain'i elde ediyoruz. Yani bizim aslında yaptığımız bütün işlemlerde yaptığımız şu bit değerlerini bulmak işini bu tip bir matematiksel altyapı ile gerçekleştiriyoruz. Şimdi bununla ilgili olarak hemen şuraya gelelim. Biz şunları bulmak istiyoruz. Outlook için, humidity için, windy için, temperature için her biri için bir information gain değerini bulup o değerlerden en büyüğünü ilk düğüm noktası olarak alacağız. Hatırlarsanız burada şu outlook'u neden ilk düğüm olarak aldığımızın yanıtını burada vermeye çalışacağız. Öncelikle şuna bakıyoruz. Sonuçta play olması durumu evet ile, yani oynama kararının verildiği 9 durum, oynamama kararının verildiği 5 tane durum var. Hemen gidip bakalım. 1, 2, 3, 4, 5 durumda hayır kararı verilmiş ve 9 durumda da evet kararı verilmiş. Yani benim öncelikle bu play durumunun sonuçlarıyla alakalı bir information gain değeri bulmam gerekiyor. Bunu hemen şurada hatırlayacaksınız, formülde eksi olasılık çarpı logaritma 2 tabanında o olasılık eksi bir durumun olasılığı çarpı logaritma 2 tabanında o durumun olasılığı şeklinde yapmıştık. Hemen dönerek görsele şurada ifade edeyim. Eksi olasılık çarpı logaritma olasılık biçimindeydi. O zaman ben ilk öncelikle bu Shannon entropi hesabını yapıyorum. Oynayıp oynamama durumu için, yani play'in yes veya no sonucu için. 9 bölü 14, çünkü 9 tane evet kararı var, 14 tane kayıt var. 9 bölü 14 çarpı logaritma 2 tabanında 9 bölü 14 eksi, bu sefer hayır'a geliyorum, bütün durumları alıyorum doğal olarak. 5 bölü 14 çarpı logaritma 2 tabanında 5 bölü 14 ve burada 0.94 değerini buluyoruz. 0.94 değerini şimdilik cebimize koyalım ve bekletelim. Şimdi benim şunu yapmam gerekiyor. Her bir durum için, yani Outlook durumunda oynama kararı için, daha sonra gidip temperature durumunda oynama kararı için, daha sonra gidip windy durumunda oynama kararı için bir entropi değeri bulmam gerekiyor ki sonra bu değerleri information gain'e dönüştürerek ondan sonra da o information değerlerini birbirleriyle karşılaştırabileyim. Ben bunu Outlook için yapacağım. Daha sonra da diğerleri üzerinde de konuşacağız. Outlook için bir genel örnek görmüş olalım. Öncelikle bu duruma bakıyorum. Yani buradaki durumları doldurmak açısından Outlook durumunda oynama durumu nasıl? Yani bu attribute bu karara nasıl yansımış bizim veri setimizde, bunu gözlemleyelim. Gidip Sunny'nin kaç kere evet ile sonuçlandığı, Rainy'nin kaç kere evet ile sonuçlandığı, Overcast'ın işte kapalı olma durumunun havanın kaç kere evet veya hayır ile sonuçlandığını göz atacağız. Şuradan bunları sıralayamıyorum sonra. Evet, sıraladık. 5 tane güneşli olma durumu var. Bakın bunların 3 tanesi oynamama, 2 tanesi oynama kararıyla sonuçlanmış. 5 güneşlilik durumunun 3'ü oynamama, 2'si oynama kararıyla sonuçlanmış. O zaman gelip buraya 2 kere oynama, güneşli durumunda 2 kere oynanma kararı verildi. Güneşli durumunda 3 kere oynanmama kararı verildi şeklinde yazıyorum. Overcast, havanın kapalı olması durumuna gidiyorum. Overcast durumlarının tamamında oynama kararı verilmiş. O zaman gelip bunu da yazabilirim. Tamamında oynama kararı verilmiş. Hiç oynamama kararı yok. Ve sonra da yağmurluk durumuna bakıyorum. Veri setime göz atalım. Yağmurluk durumunun 3 tanesinde oynama, 2 tanesinde oynamama kararı verilmiş. Hemen gidip bunu şuraya 3 tanesinde oynama, 2 tanesinde oynamama kararı verilmiş. Evet, şimdi artık Outlook durumunda Outlook'a göre oynama durumuyla alakalı entropi değerini bulabilirim. Hatırlayın formülü. Bu diğer şuradaki bir durumla beraber verilen kararın entropi değeriydi. İki Shannon entropi ile bunu karıştırmayalım demiştim. Olasılıklarla Shannon entropi değerlerinin çarpımlarının toplamları biçiminde oluşan bir yapı bu. Yani ben olasılık çarpı Shannon entropi değeri üzerinden bulacağım bunu. Şunlar tabii aslında Shannon entropi değerleri, diğer entropi ile karıştırmamak için bu sefer şöyle yapmamda fayda var. Evet, şimdi ben güneşli olma olasılığı çarpı ne demiştik? Güneşlik durumuna ilişkin XY durumlar, yani sonuç durumları. Bunlar 2 kere evet, 3 kere hayır ile sonuçlanmıştı. Peki devam edelim. Overcast durumunda 4 keresinde evet, hiç hayır cevabı yoktu, yani oynamama kararı yoktu. Burada da 3 kere evet, 2 kere hayır ile sonuçlanmıştı. Şimdi demek ki bizim şu XY değerine ulaşmak için olasılık çarpı Shannon entropi değerinin olasılığı, daha sonra bu olasılık çarpı, yani overcast olma olasılığıyla ona ilişkin Shannon entropi değerini bulma yapısına dayanıyor. Esasında bizim şuradaki P sunny, yani güneşli olma olasılığını biliyoruz biz. Bu güneşli olma olasılığı şöyle hemen yazalım. Ben buraya şuradan denklemimizi oluşturalım. Evet, play Outlook durumunda olasılık değerini biliyoruz. P sunny kaç kere güneşli olmuş durum? 5 kere. Kaç tane kayıtımız var? 14 tane. Demek ki bunun olması olasılığı arkadaşlar 5 bölü 14. Ben buraya şuraya 5 bölü 14 yazıyorum. Evet. Çarpı işte burada şu devreye giriyor. Yani bu Shannon entropi değerini, yani logaritma hesabıyla yaptığımız formülü, bunu bulmak geliyor. O zaman benim bunu bulurken kullanacağım formül şöyle olmalı. 2'ye 3 durumunu bulmak istiyorsam formüle tekrardan dönelim. Şunu bulmam gerekiyor. 2 bölü 5, yani 2'ye 3 olması durumundaki olasılık 2 bölü 5'tir. Çarpı logaritma 2 tabanında 2 bölü 5 eksi 3 bölü 5 çarpı logaritma 2 tabanında 3 bölü 5. Benim bulmam gereken değer bu. Yani şu ifadeyi şöyle boyayalım. Geleyim şöyle. Şurada tekrardan bulmamız gereken yapıya bakalım. Bulmam gereken SE 2'ye 3 durumunu eğer hesaplamak istiyor isem 2 bölü 5, toplamda 5 durum var. 2 bölü 5 yani 0,4 diyebilirim. Çarpı neydi? Logaritma 2 tabanında 0,4 eksi yine 3 bölü 5 olması gerekiyor. Bakın bu sefer no durumu için 3 bölü 5 yani 0,6 çarpı şuradan logaritma 2 tabanında 0,6'yı bulmuş olacağız. Hemen şu şekilde yaparak olayı çözmüş olalım. Evet, şimdi benim bulmam gereken denklem bu arkadaşlar ve tabii şurası da eksi olacak. Formülünü hatırlayın. Eksi p çarpı logaritma p şeklinde gidiyordu. Bunu bulmak için logaritma 2 tabanındayı veya başka tabanlarda veren web siteleri vesaire var. Kendiniz hesaplayabilirsiniz. Aslında buradaki basit de bir hesap çünkü hemen kesre dönüp de hallolabiliyor. İki tabanıyla uyuşuyor gibi görünüyor. Matematiksel uğraşayım derseniz olabilir veya çok basitçe sıklıkla ben Excel tercih ediyorum bu tip hesaplamalar için. Excel'i kullanabiliriz. Yapmamız gereken şu: 0.4 var. Hatırlayın. Eksi 0,4 var burada. Burası ilk denklemin ilk kısmı için. Burada da eksi 0,6 var. Şu şekilde. Buraya da logaritma 2 tabanında 0,4'ü bulacağız. Sayıyı yazıyorum. 0,4 ve 2 tabanı olduğunu yazıyorum. Güzel.
Hemen şurada önce sayı yazıyorum. 0,4, sonra 2 tabanında olduğunu yazıyorum. Daha sonra da buraya tekrardan logaritma için ve sayı yazıyorum. 0,67. Daha sonra da bunun da tabanını 2 olarak yazıyorum. Şuraya da bunların çarpımlarını vereceğiz. Ve şu şekilde bunu oluşturdum ve şunu oluşturdum. Bakın değerimiz neymiş? 0.52 8 ve 0.44, bunları eksilerle çarptığım için toplamda 0.979, 0.971 diyebilirim yaklaşık olarak, hatta oldukça yakın bir değeri bulmuş oldum. Yani şu değer 0.971 oldu. Güzel. Bu şekilde yaptığım işlemlere devam ediyorum. Ancak şurada sıfır değerin, yani hiç olmama değerini gördüğünüz için buradan sıfırın geleceğini az çok anlayabiliyoruz. Burası 4 bölü 14 çarpı 0 gelmiş olacak buraya da. Hemen şuraya yazabilirim. 4 bölü 14 çarpı 0 değeri olacak. Ve bunun yanında Rényi durumu için 5 durum var. 5 bölü 14 çarpı şu olacak. Neden? 3'e 2, 2'ye 3. Burada bir değişme özelliğinden bahsedilebilir. Esasında aynı durum ortaya çıkacak. Bu hesabı yaptıktan sonra da buradaki değeri 0,6936 buluyoruz. Yani biz Outlook ve Play ile beraber olma durumunun entropi değerini 0,936 bulduk. Şimdi bunu da cebimize koyalım. Ne demiştik? En son Information Gain için Shannon entropi değeri ile işte o duruma bağlı olmayan, Outlook durumuna bağlı olma durumunun entropi değerini birbirinden çıkartırsak bize bir Information Gain değeri verecek demiştik. Biz eğer 6936 değerini şuradaki Information Gain, yani toplam o Information Gain, Outlook için Information Gain değeri üzerinden bulursak biz o bit değerine ulaşacağız demiştik. Şimdi ben 0,94'ten 0,6936'yı çıkartıyorum. Şurada eşittir diyelim 0,94 eksi 0,6936'ydı. Evet, 0.2464 gibi bir değer buldu. İşte bu değer bizim play outlook değerinin 0, şuraya en üstte yazalım 0,2464 olarak bulmuş olduk. Outlook için Information Gain değeri 0,2464 olarak bulundu. Şimdi bakın, tekrardan dönelim. Bu anlatıldığı yerde. Bakın 0,247 olarak hani virgüller vesaire tam hesabını yapıldığı zaman 0,247. Az önce yaptığım Outlook için yaptığım işlemlerin Windy için, Humidity için ve Temperature için yapıldığını düşünün. Tamamı için işte bu bit değerleri bulunduktan sonra bunların en büyüğünü ayrıştırma değeri, yani ilk dallanma değeri olarak kabul ediyor. Buradaki 0,247 bizim işte 0.2464 olarak bulduğumuz değeri ağaçta ilk dallanma yeri olarak kabul etti. Yani bunun information gain değeri diğer değişkenlerden, attribute'lardan daha büyük. Zaten aslında biz buna az çok şöyle de ulaşabiliriz. Yani şu yapıda işin kolaylaşması, yani ağacın mümkün olduğu kadar küçük olması isteniyor ya. Bakın zaten overcast dendiği anda zaten yes kararı verilecek şekilde aslında biraz da ağaçtaki değerlerin, yani ağaç bittikten sonraki sınıflandırma değerlerini de gözeterek en değerli olan attribute'u da kendiniz de az çok tahmin edebilirsiniz ama bu anlattığım yöntemle Information Gain ve Entropy ve Shannon Entropy değerleri üzerinden de bu değerlerin bulunarak ağacın yapıldığını bilmenizi isterim. İşte arka planda bu şekilde bir Information Gain ve Entropy değerleri üzerinden bir dallandırma, bir ağaç yapısı ortaya konuluyor. Bu ağaç yapısı ortaya konduktan sonra da biz bu ağacın performansıyla alakalı, bulduğumuz karar ağacının performansıyla alakalı değerleri bu kısımdan, her zaman olduğu gibi bu kısımdan elde edebiliriz. Ağaçla alakalı şu şekilde kural yapısını da burada bulabiliriz. Modelle alakalı genel bilgileri de bu kısımdan elde edebiliriz. Diğer bütün sınıflandırma algoritmalarında, daha önce anlattığım sınıflandırma algoritmalarında da böyle olduğu için bu kısımların çok üzerinde durmadım. Ancak görebildiğim kadarıyla Information Gain ve Entropy değerleriyle ilgili çok fazla detaylı açıklanan bir kaynak yoktu. Şimdi böyle bir boşluğu doldurmak için de bu videoyu çekmiş oldum. J48, C4.5, C5.0 gibi ağaç oluşturan algoritmaların arka planı bu şekilde işler arkadaşlar. Bir başka veri madenciliği, WEKA ile veri madenciliği videosunda görüşmek üzere.